Patron Amerika'da başkanlık yarışı yaklaşırken ve kızışırken Washington'un dünyanın geri kalanıyla nasıl ilişki kuracağı cevap bekleyen soruların başında gelmekte. A B D'yi yakından takip ettiğinizde burada öne çıkmakta olan üç eğilim görülmekte. Daha doğrusu A B D içindeki üç gücün mevzisi ile burun buruna kalınmakta. İkinci Dünya Savaşı ile iktidara gelen liberal enternasyonalistler, en etkili derinlikli sürprizlere imza atma kabiliyetleriyle ilk sırada. İkinci sırada ise bazı ittifaklardan ve işbirliklerinden, kurumlardan çekilmek, uzaklaşmak isteyen bir kesim var, diğer grup ise küresel olarak üstlendikleri rolden sıyrılıp dar eksende kalmayı isteyen ve önce Amerika diyerek yürüyen odak. A B D içindeki bu çekişme iki partinin iki ismin mücadelesi değildi. Dünyanın nasıl şekil alacağı, nasıl yönetebileceği ile ilgiliydi. Biden ile Trump'ın bilek güreşi de buydu. İki ismin arkasındaki ekoller farklıydı. Başkan Biden mevcut düzenin sürmesini isteyen ve bunun için mücadele eden isimdi. Kurulu düzeni onlar meydana getirdiği için devamını istiyorlardı. Doğaldı. Trump ise sistemi değiştirmek için yola çıkıyordu ve arkasında Amerika'nın öncüleri vardı. Bu ekol A B D'nin jandarmalıktan kurtulmasını amaçlıyordu. Küresel sistem, Washington'a güç verse de bütçesini deliyor, Çin gibi bir rakibin çıkmasını engelleyemiyordu. Bundan rahatsızlardı. A B D'deki seçim sonuçları kesinlikle bizim içinde olduğumuz coğrafyayı, Afrika'yı, Asya'yı büyük ölçüde etkileyecekti. Amerika'nın derinliklerinde kavga müthiş. Geçtiğimiz haftada yazdığım gibi K O C H ailesi bir orta yol bulmak için olsa gerek daha önce destek verdikleri Trump'tan güçlerini çekerek Nikki Haley'e veriyorlardı. Yani, tamam önce büyük A B D. İtirazımız yok ancak burasını da içe kapanıp köye çeviremeyiz, diyorlardı. Küreselleşmeye karşı çıkıyorlar, N I K K I H A L E Y üzerinden üçüncü bir yol arıyorlardı. Zaten bu savaşı fosil yakıtlar ve yeşil enerji üzerinden de görmek mümkündü. Trump güçlü bir karakter. Biden oldukça yaşlı. Nikki ise hazırlanan zemine en uygun isim gibi. Elbette daha çok zaman var ancak adamlar işlerini son güne bırakacak değildi. Trump görevdeyken bile NATO'dan çıkmak istediği sır değildi. Ulusal Güvenlik Danışmanı Bolton, bunu yazdığı kitabında aktardı. Trump büyük sarsıntı, Haley ölçülebilen tahmin edilebilen değişim, Biden de mevcut sistem demekti. Şu an için derin A B D, Biden'la yan yana görünmüyordu. Buralarda bilmediğimiz A B D'nin öncüleri Trump'a da Haley'e de sıcaktı. Trump'ın gelmesi, A B D ile A B'nin kopması, Çin'in de kopan parçaya yapışması demekti. N I K K I H A L E Y bu dengeyi tutmanın ismiydi. Trump'ın Beyaz Saray'a tekrar dönecek olması A B D dışındaki her ülkenin kendi hesabını kendisinin görmesi anlamına gelmekteydi. Amerika'nın öncüleri kendilerini bunun rakipsiz yapacağını düşünmekte. Bir de bu planların pek çoğunda P Ü R I T E N etkisi bulunmaktaydı.
Trump gelirse bölgede canımızı sıkan gelişmeler duracaktı. Bu kez Trump'ın gücü yetecekti. Orta Doğu şekillenirken bize büyük rol düşecekti. Fakat demokratların ve arkasındaki ekolün de büyük kabiliyeti, becerisi ve oyun değiştirme gücü vardı. Biden Netanyahu'yu günahı kadar sevmiyor ancak söyleyemiyordu. Bu nedenle seçimlerden önce İsrail'de değişim istiyor, hükümeti götürmek için sinyaller yolluyordu. Netanyahu da katliamlardaki artan dozun Biden'a zarar vereceğini hesap ediyordu. Sullivan da bu nedenle son kez uyarmak için Tel Aviv'e gidiyordu. A B D içindeki mücadelede demokratlar kaybedeceklerini görürse ki bu uzak değil, çılgınlık yapma ihtimalleri vardı. Savaş bunun için akla gelebilecek ilk şıktı. Trump'ın devamlı çılgın olarak takdim edilmesi oyunun bir parçasıydı. Türkiye önümüzdeki dönemi sorunsuz atlatabilirse kurulacak masada büyük oyuncu olarak yerini alacaktı. Küreselleşme biterse bitirilirse burada patron bizdik. Figüranlarla uğraşmayı bırakır koca bir sayfa açardık. Yine tuhaf haftalara aylara kucak açtık gibi. Bakalım görelim. Amerikalılar onu satmaya karar verdi. Netanyahu'yu zor günler bekliyor. Gazze'de geçici ateşkesin bitmesiyle saldırılarına yeniden başlayan İsrail ordusu, Gazze'nin güneyine de karadan girmişti. Savaşın uzaması, dünya kamuoyundan gelen baskı ile de İsrail'e ilk günden bu yana kayıtsız şartsız destek veren A B D'de artık Netanyahu hükümetini eleştirmeye başladı. A B D Başkanı Joe Biden, İsrail'in destek kaybettiğini ve Benjamin Netanyahu'nun değişmesi gerektiğini söyledi. Tüm bu gelişmeleri Haber yedi muhabiri Yavuz Selvi, Haber yedi güvenlik analisti Doktor Eray Güçlüer ile konuştu. Netanyahu'yu satmaya karar verdiler. Haber yedi güvenlik analisti Doktor Eray Güçlüer şunları söyledi, şimdi tabii hem kuzeyde hem de güneyde İsrail'in saldırı hızı durdu. Özellikle kuzeyde taktik durum üstünlüğü hala Hamas'ta. Ama enteresan olan şey şu. Amerika İsrail'in giderek daha büyük bir bataklığa saplandığını görünce ortaya çıkan dünya kamuoyu baskısı, bir de burada İsrail'in başarısız olması aynı zamanda A B D'nin de başarısız olacağı anlamına geldiği için Netanyahu'yu satmaya karar verdi. Yani Netanyahu'yu düşürecek, Netanyahu bu kadar insanları öldürdü. Netanyahu bütün her şeyin sorumlusu diyecekler, bileti ona kesecekler, kendileri aklanacaklar. Amerika'nın yapmaya çalıştığı strateji bu. Kassam Tugayları devasa gücü diz Ç Ö K T Ü R T T Ü L E R, bir misli güç mukayesesi yaptık. Burası için yaklaşık İsrail kırk bin asker görevlendirmiş durumda. Burada Gazze'nin kuzeyinde savaşan Hamaslı savaşçılar ise yaklaşık iki bin. Yani bir Hamas savaşçısına yirmi İsrail askeri düşüyor. Yine ateş gücü mukayesesi yaptık, NATO standartlarını esas aldık. Burası yaklaşık yetmiş seksen kilometre karelik bir alan olduğunda metrekareye normalin elli kat üstünde bir ateş bomba yağdırdığını görürsünüz. Yani insan gücü olarak bire yirmi, ateş gücü olarak bire elli üstün ama sonuç olmadığı gibi Kassam Tugayları ve diğer direniş grupları bu devasa gücü burada diz çöktürmüş vaziyetler, üç ila dört hafta içerisinde büyük ihtimalle ateşkes olacak, aynısını bakın Han Yunus'ta denediler.
Buradan bir kısım bildiklerini çektiler, güneye indirdiler. Buradan tek taraflı bir girme yaptılar. Evet, tek tarafa girme yapıldı ama Selahattin yolunda kaldılar. Hamas durdurdu. Şimdi Hamas durdurunca bu sefer yan ve gerilerinden kuşatılıp İsrail güçleri burada topluca zayiat vermeye başladılar. Şunu söylemek istiyorum. Kuzeyde zaten taktik durum üstünlüğü Hamas'la. Burada da artık taktik durum üstünlüğünü Hamas elde etmiş gibi görünüyor. İsrail taarruzları civarında stabil hale geldi. İlerleyemiyorlar, görünen o ki üç dört hafta içerisinde büyük bir ihtimal bir ateşkes olacak gibi görünüyor. Çünkü İsrail ordusu artık bu işi başaramıyor. Türkiye'nin operasyonunu, dünyada bir ilk sözleriyle duyurdular. Çin, Türk savunma sanayisini takibe devam ediyor. Son olarak Çin'deki Ordu gazetesi, Türk insansız hava ve deniz araçlarının Ekim ayındaki müşterek test operasyonunu, dünyada bir ilk diyerek okuyucularına duyurdu. Türk savunma sanayindeki atılımlar Çin'in yakın takibinde. Çin'deki Ordu gazetesi, Türk İHA ve İDA'larının koordineli tatbikatını haberleştirdi. Türk insansız hava ve deniz araçlarının Ekim ayındaki müşterek test operasyonunun, dünyada bir ilk olduğuna işaret edildi. Türkiye'nin savunma alanında yeni bir yol ortaya koyduğu yorumları da yapıldı. Çin Ordu gazetesi, ilk insansız su üstü deniz aracı Albatros ve hava aracı T B ikinin, Doğu Akdeniz'deki ortak tatbikatını haber yaptı. T R T Haber'in haberine göre, müşterek test operasyonunun, alanında bir ilk olduğunu vurguladı. Dünyanın dört bir yanından, İHA-İDA işbirliğine yönelik donanım ve teknolojiye yatırım yapıldığını da kaydetti. Türkiye'nin bu tatbikatla, deniz ve hava savunma alanlarında yeni bir operasyonel kabiliyet geliştirdiği yorumları yapılıyor. Geçen Ekim ayında yapılan test operasyonunda, yirmi iki metre uzunluğundaki hedef gemi, önce Bayraktar T B iki tarafından belirlenmişti. T B iki, bilgileri, sekiz adet Albatros İ D A'dan oluşan gemi grubuna iletti. İ D A'lardan biri daha sonra hedef gemiyi batırdı.